Evet arkadaşlar, şimdi de diklik merkezi ile ilgili özel durumlardan bahsedelim. Geniş açılı bir üçgenin diklik merkezini bulalım. A kenarına ait yükseklik H A, B kenarına ait yükseklik H B ve C kenarına ait yükseklik H C olsun. Bu yüksekliklerin kesişimi üçgenin dışında bir yerde oluşur. Diklik merkezi üçgenin dışında bir yerde oldu. Yine aynı şekilde dik bir üçgenin diklik merkezini görelim. B kenarına ait yükseklik A B kenarı H B ve C köşesinin karşısındadır. C kenarına ait yükseklik H C'de A C kenarıdır. A kenarına ait yükseklik de H A olarak gösterdik. Bu yüksekliklerin kesiştiği yer A köşesi oldu. Üçgenin dik açılı köşesi olmuş oldu.